Böylelikle Bahri, yani Türk Memlükler Devleti kurulmuştu. Memlükler köle olarak girdikleri bu coğrafyada hiyerarşi basamaklarını bir bir tırmanmış ve en sonunda kendi devletlerini kurmayı başarmışlardı. Lakin hala Eyyubi kırıntıları isyan etmekte ve devasa bir güç Memlüklerin kapısını çalmak üzereydi. İzzettin Aybek yönetimi ele almıştı. Mısır civarındaki isyanlar kolaylıkla temizlenmişse de Suriye Eyyubileri bir kölemenin tahta geçmesine ayrı bir nefret duymuşlardı. Nasır Yavuz, Dımeşk, Halep, Humus ve daha birçok yer alarak Mısır'ı tehdit etmeye başladı. Orta Doğu bu karışıklıklar içerisindeyken İlhanlılar Anadolu Selçuklularını Kösedağ Savaşı'yla yerle bir etmişti. Moğol tehlikesi Anadolu'yu da aşmış ve Bizans sınırlarına dayanmıştı. Bir sonraki hedefleri Afrika yolunu açacak olan Mısır olacaktı. Bu tehdit Nasır Yusuf'un umurunda bile değildi. Hatta öyle ki Mısırlılar göstermelik olarak Eyyubi ailesinden olan Musa'yı tahta geçirmişseler de bu işe yaramamıştı. Yusuf Mısır'a yürümek için bir ordu toplamaktaydı ve kararından dönecek gibi değildi. Mısır ordusu da buna karşılık olarak Suriye'ye yürümekteydi. Kısa bir süre sonra iki ordu Abbasiye'de karşılaşmıştı. Beklemeden hücuma kalkmışlar ve iki ordu meydanda savaşa tutulmuşlardı. Kısa bir savaşın ardından Eyyubiler Memlüklerden üstün geldiler. Aybek ordusuna ikinci bir atak için geri çekilme emri vermişti. Biraz bekledikten sonra tekrar atağa çıkan Memlükler orduyu yaramamıştı lakin Aziziye Memlükleri bu ataktan sonra taraf değiştirmiş ve orduyu kıskaca almışlardı. Eyyubi ordusu kısa bir sürede erimişti. Nasır Yusuf kalan ordusuyla Suriye'ye çekilmişti. Oldukça kinli ve nefret ateşiyle yanmaktaydı. O sırada Hülagi'nin Irak'a doğru sefere çıktığı haber alınmıştı. Halife Mutasım iki devletin savaşı kesip sulh yapmalarını söyledi. Böylece masaya oturan melikler Moğol tehlikesine karşı tek yürek olmayı başarabilmişti. Anlaşmada Ürdün Nehri sınır kabul edilmiş ve Memlüklerin meşruiyeti kabul edilmiş oldu. O sırada Memlük Devleti de iç işlerde büyük bir sorun belirdi. Bahri Memlüklerinin liderlerinden olan Baybars, Kalavun, El-Aşkar ve Aktay, göstermelik melik olan Musa üzerine baskı kurmaya başlamış ve bir darbe yapmak için uygun bir zaman aramaktaydılar. Bunu sezen Aybek, Aktay'ı sarayına çağırdı. Diğer komutanlar da bir tehlike sezerek onunla gelmiş ve sarayın surlarında beklemeye başlamışlardı. O sırada yanlarına Aktay'ın kesik başı düşmüştü. Sıranın kendisine gelmesinden korkan komutanlar atlarını atladıkları gibi Şam'a doğru kaçmaya başlamışlardı.
İzzettin nüfusunu sağlamlaştırmak için siyasi evlilikler yapmıştı. Bu evlilikleri kıskanan eşi Şecerüddür bir gece hamamda bulunduğu sırada Memlükleriyle birlikte hamamı basarak onu öldürmüştü. Seyfettin Kutuz bunu duyar duymaz hamama koşmuş, katillerin çoğunu öldürmüştü. Şecerüddür'e öldürülmeme sözü verdiyse de 10 gün sonra kaleden atılarak öldürülmüştü. Aybek'e bağlı Memlükler oğlu Nurettin Ali'yi tahta geçirdilerse de asıl yönetim Kutuz'daydı. Bu sırada sulha rağmen hala iki Mısır devleti birbirine saldırmakta ama net bir üstünlük alamamaktaydı. Ta ki Moğolların Irak'a vardığı güne kadar. Halife Mutasım Moğollar toplanmaya başladığı günden beri kaleyi onarmamış, hiçbir hazırlık yapmamıştı. Ona göre Bağdat'ı Tanrı koruyacaktı. Lakin Bağdat çok kısa bir süre dayanabilmiş ve Halife Mutasım atlar tarafından ezilerek şehit edilmişti. Suriye'ye yönelen birlikler çok dostça karşılanmıştı. Nasır Yusuf Moğolların karşısına çıkamayacağını bildiği için ilhak olmayı kabul etmiş, Moğollara kapıyı açmıştı. Kutuz bunları duyunca Yusuf'a bir mektup yazarak durumu anlattı. Hülagü'nün tek amacı Suriye'yi almaktı. Eğer bu fedakarlığı şimdi göstermezse İslam alemi yeryüzünden silinip gidecekti. Yusuf oldukça kararsız kalmıştı. Hülagü Fırat'ı aşmış gelmekte ve Yusuf'un bir karar vermesi gerekmekteydi. Yusuf kararını Kutuz'dan yana kullanmış ve teklifi kabul etmişti. O sırada Hülagü büyük bir hızla Suriye'ye girmiş ve geçtiği her yeri kan gölüne çevirmekteydi. Suriye'ye kaçan onlarca komutan Kutuz'un emrine girmişti. Bunların arasında daha önce Suriye'ye kaçan Baybars da vardı. Kutuz halkın, devlet adamlarının ve dahi herkesin malına el koymuş ve orduya yatırmıştı. Bu sırada Moğol hükümdarı Mönge Han vefat etmiş, Moğol ülkesinde bir iç savaş başlamıştı. Ülkede yol geçer hanı gibi herkes topraklarda hak talep etmişti. Hülagü de Ketba komutasında 10.000 kişilik bir ordu vererek başkente hareket etti. Nasır Yusuf da Moğolların eline çoktan esir düşmüştü. Bu gelişmelerin ardından Kutuz gelen Moğol elçilerini öldürerek meydanın üç bir yanına astırdı. Kutuz bir savunma savaşı yerine taarruzu uygun görmüştü. Kutuz yaptığı konuşmalarda İslam ve devlet yolunda harbi buyurmuştu. Kaçan orduyu toplamış ve Baybars'ı öncü birlik olarak Gazze'ye göndermişti. Baybars Gazze'yi almış ve bölgeye gelen Kutuz ile Akka'ya hareket etmişti. Akka emiriyle anlaşılıp geçiş izni alındı. Ayrıyeten Haçlıları da tarafsız bırakmayı başarmışlardı. Böylelikle Moğol mücadelesinde arkadan bıçaklanmayacaklardı. Memlükler ve haber alan Ketboğa yavaş yavaş Ayn Kulut'a doğru ilerlemekteydi.
Moğol atlı birliği ilk olarak Baybars'ın öncü birliğiyle karşılaştı. Memlük tarafı Moğollarla görüşür görüşmez savaşa tutulmuştu. Memlükler kısa bir mücadelenin ardından bir anda geri çekilmeye başladı. Memlükler iki dağ arasındaki vadilik alana doğru geri çekilmekte, Moğollar yeni bir zaferin kokusuyla hızla arkalarından takip etmekteydi. Moğollar vadiye girdiğinde büyük bir dezavantaja uğramışlardı. Atları bu vadi alanında düzgün savaşamıyordu. Moğol birlikleri bu ilk şoklanmanın ardından büyük bir şok daha geçirdiler. Girdikleri dağların üstünden yağmur gibi ok ve taş yağmaya başlamıştı. Korku ile vadiden çıkmaya çalışan Moğolları Kutuz kapatmıştı. Moğollar iki tarafı kapalı vadide atları ile keklik gibi avlanmışlardı. Durdurulamaz Moğollar büyük bir kayaya çarparak paramparça olmuştu. Kölemenler Moğolları durdurmayı başarmış, hem İslam hem de dünya adına büyük bir tehlikenin üstünü çizmişlerdi. Bu zamandan sonra hiçbir Eyyubi tahta hak iddia etmemişti. Moğolları üstüne bir de Hurmuz'da yenen Memlüklerin kuruluşu burada noktalanmışsa da Memlük-Moğol münasebetleri daha yeni başlıyordu.